İyi günler, ben Özden Ekmekci. Yine sizlerle beraberim ve bugünkü konumuz simsar ve sinyal. Simsar bir satıştan para kazanandır. Simsar bir anlamda emeksiz kazanç sağlar. Simsar sadece aracıdır. Alıcı ile satıcıyı birleştirir ve ürünün pazarlanmasını yapar. O zaten hem satıcıyı hem alıcıyı tanır. Yaptığı sadece onları bir araya getirmek ve satıştan bir pay almaktır. O sadece arz ve talep doğrultusunda satıcı ile alıcıyı birleştirir demiştik ve aralarındaki satış anlaşmasını temin etmeye çalışır. Bu aracılığı yaparken tek yararlandığı konu alıcı ve satıcıdan aldığı sinyallerdir. Onlardan aldığı sinyallere göre denkleştirir onları ve gereksinimleri doğrultusunda doğru malı sunmaya ve doğru malı doğru alıcıya sunmaya çalışır. Bu şekilde her iki tarafı da memnun ederek onların memnuniyetlerinden doğan kazancı elde eder. Onun kazancı vereceği doğru karara ve denkleştirdiği doğru alıcı ve satıcı sayısıyla oranlıdır. O nedenle simsar kararlarını her iki taraftan aldığı sinyaller doğrultusunda biçimle, <clears throat> biçimlediği müddetçe kazançlı çıkar. Onun için bizler de hayatımızda vereceğimiz kararları bize yönlendir, evrenin bize yönlendireceği sinyaller doğrultusunda verme yetisine sahip olalım diyorum. Ve bu yazıyı on beş Aralık iki bin yedide almışım. Sizlerle paylaşmak istedim. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. İyi günler.